Ünlü oyuncu Civan Canova, 67 yaşında, hayata gözlerini yumdu. Acı haberi Kumru Tibet, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Kumru Tibet, yayınladığı gönderide, "Canım abimi az önce kaybettik. Güle güle kıymetlim" açıklamasını yaptı. Hatırlanacağı üzere Civan Canova, geçtiğimiz hafta hastane odasında yayınladığı bir video ile hayranlarını üzmüştü. "Her şey 2014 yılında, Gümüşlük sahilinde dolaşırken başladı," diyen Civan Canova, birkaç ay önce hastaneye başvurduğunu ve çekilen MR sonucunda akciğerinde belirsiz bir kitle tespit edildiğini ifade etmişti. Usta oyuncu Civan Canova'dan sevenlerini kahreden acı haber geldi. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu olan Civan Canova, aynı zamanda senarist, oyun yazarı ve tiyatro yönetmenidir. Civan Canova, 28 Haziran 1955 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. İlkokuldan sonra yatılı olarak Ankara Koleji'nde okudu. Üvey babası Kartal Tibet, onu film setleri ile tanıştırdı. 1974 yılının yaz aylarında, Yılmaz Güney'in Arkadaş adlı filminde oyunculuğa başladı. Öğrenciliği sırasında, Şerif Gören'in yönettiği Nehir adlı filmde rol aldı. Konservatuardan 1979 yılında mezun oldu ve Devlet Tiyatroları kadrosuna girerek İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalışmaya başladı. Bu esnada, boş vakti bol olduğu için birçok oyunda görev aldı. Yazarlığa ilk kez 1989 yılında Kör Buluşma isimli bir filmin senaryosunu yazarak başladı. Bu senaryo, Kültür Bakanlığı'nın açtığı senaryo yazma yarışmasında ilk ona girdi. 1994 tarihinde Kıyamet Sularında adlı ilk oyununu yazdı. Kızıl Ötesi Aydınlık adlı oyundan sonra yazdığı üçüncü oyunu Sokağa Çıkma Yasağı'nda, bir sayım günü sokağa çıkamayan otel müşterilerinin geçirdikleri bir günü ironik bir dille anlattı. Bu oyundaki başarısıyla Cevdet Kudret Edebiyat Ödülünü kazandı. 1998 yılında sanatçı Açelya Akkoyun ile evlendi. 6 yıl evli kalan çift, 2004 yılında boşandı. Civan Canova, 1996 yılında Bizim Aile dizisinin senaryosunu yazmış ve dizide Ataç karakterini canlandırmıştır. Çiçek Taksi dizisinde Artist Celal, Paramparça dizisinde Rahmi Gürpınar rollerini canlandırdı. 2006 yılında Eve Dönüş filmindeki işkenceci polis rolü sayesinde 43. Altın Portakal Film Festivali'nde Altın Portakal, en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandı. 12. Sadri Alışık Sinema ve Tiyatro Oyuncu Ödülleri'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü Sis ve Gece filminde Cuma rolünü canlandıran İlyas Salman ile paylaştı.